Kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna. Bu videoda İngilizce'de zamanları anlatmaya devam edeceğim. Bir önceki videomda Simple Present Tense yani geniş zamanı anlatmıştım. Bu videoda ise Present Continuous Tense yani şimdiki zamanı anlatacağım. Önce tanımını, sonra yapısını ve kullanım alanlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bir tanımını yapalım Present Continuous Tense'in, yani şimdiki zamanın. Adı üzerinde şimdiki zaman şu anda gerçekleşen eylemleri anlatmak için kullandığımız bir zaman yapısı. Konuşma anında gerçekleşen, şu anda, şimdi olan olayları anlatıyoruz Present Continuous Tense ile. Yapısı ise e, çok basit aslında. Özneden sonra e, be fiili geliyor ve be fiilini biz özneye göre am is are şeklinde çekimliyoruz. Zaten bunu Simple Present Tense'de de bu şekilde olduğu için biliyorduk Simple Present Tense'den. Ancak Simple Present Tense'den farklı olarak fiilimize bu tense'te, yani bu zamanda ing eki eklememiz gerekiyor. Örneğin I öznesinden sonra be fiili am'e dönüşüyor ve fiil e, ing alıyor. I am eating. Ya da she öznesinden sonra be fiili is'e dönüşüyor. E, he ve it için de aynı şey geçerli tabii ki de. E, ve read fiilimiz ing alıyor. She is reading oluyor mesela. O kitap okuyor. Ben yemek yiyorum dedim bir önceki cümlede. They are playing football. Bakın burada da they'den sonra be fiili are şeklinde çekimleniyor ve play fiiline ing e, takısı geliyor. E, onlar futbol oynuyorlar şeklinde çeviriyoruz bu cümleyi de. Bu arada bu incelediğimiz cümlelerin hepsi olumlu cümlelerdi. Şimdi ise olumsuz cümle yapılarını inceleyeceğiz. I'm not eating. Ben yemiyorum. She isn't reading. O okumuyor. They aren't playing football. Onlar futbol oynamıyorlar. Bakın yardımcı fiil ile, yani am, is ve are ile temel fiil arasına not olumsuzluk ekinin geldiğini görüyoruz. Bazılarında bu kısaltılmış halde she isn't reading ve they aren't playing football'da olduğu gibi. Ancak I am not eating'de olduğu gibi yardımcı fiilden sonra not olumsuzluk ekini açıkça da yazabiliriz bu şekilde. Kısacası yardımcı fiil olan be fiiliyle e, temel fiilimizin arasına not olumsuzluk eki getirerek şimdiki zamanda olumsuz cümleler kurabiliyoruz. Şimdi gelelim Present Continuous Tense'de soru cümlelerini nasıl kuracağımıza. Soru cümlelerini iki ayrı başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi W H questions dediğimiz beş M bir K soruları, yani bilgi soruları. İkinci başlığımız ise yes no questions olacak. Yani e, yanıtlarını evet ve hayır şeklinde e, verebileceğimiz sorular.
Ee, bilgi sorularından başlayalım. Bu sorular W H e, question sözcükleriyle, soru sözcükleriyle başlıyorlar. Bunlar nelerdi mesela? What, where, who, which, how e, gibi soru sözcükleriyle başlayan sorulardı. Bakalım, tabii ki de soru cümlelerinde bu soru sözcükleri öncelikliydi ve cümlenin en başına geliyordu. What are you doing? Mesela şu anda ne yapıyorsun? What are you doing? Değil mi? Soru sözcüğümüzden sonra hemen yardımcı fiilimizi getiriyoruz. Are'ı. Be burada are şeklinde çekimleniyor. Çünkü öznemiz you. Sonra özne geliyor zaten yardımcı fiilden sonra ve en son tabii ki de nesnemiz yoksa en son da fiilimiz geliyor. Yoksa tabii ki de fiilden sonra nesne de gelebilir. Diğer cümleye bakalım. Where is he going? O nereye gidiyor? Yine soru sözcüğümüz en başta nerede? Ee, sonra yardımcı fiil olan is geliyor. Sonra özne, sonra da ing takısı alan yüklememiz e, geliyor. Yes no question'ları da inceleyelim hemen. Yes no question'larda ise şöyle oluyor. Yardımcı fiilimiz en başta ol- olması gerekiyor. Böylelikle e, evet hayır şeklinde yanıt verebiliyoruz bu sorulara. Burada e, bu tense'de, yani present continuous tense'de yardımcı fiilimiz am is are olacağından tabii ki de am is are sözcükleri en başta olacak yardımcı fiilleri. Sonra özne, ardından temel fiilimizin e, ing'yi almış hali gelecek. Sonra da varsa tabii ki de cümlemizde nesne gelecek. Bakalım. Are you studying English? İngilizce mi çalışıyorsun? Yes, I am şeklinde ya da no, I'm not şeklinde kısaca yanıtlayabiliriz bunları. Is she cooking dinner? O akşam yemeği pişiriyor mu? Bakın evet, e, she, yes she is deyip evet pişiriyor ya da no she isn't, hayır pişirmiyor şeklinde kısaca yine bunlara yanıt verebiliriz. Uzun yanıt vermek istersek tabii ki de yes she is cooking ya da no she isn't cooking şeklinde yanıtlayabiliriz bu soruları. Evet, şimdi present continuous tense'in kullanım alanlarını inceleyelim. Bu tense'in kullanım alanı sadece şimdiyi anlatmakla sınırlı değil. Bunun yanı sıra geçici durumları, değişen durumları ve planlanmış gelecek eylemleri de anlatıyoruz bu tense ile. Ee, bakalım. Şu anda gerçekleşen eylemlerin anlatıldığını biliyorduk bu tense'le ama yine cümle örneklerini incelemek için bir inceleyelim bence bu başlığı. Evet, bir konuşma anında yapılan eylemleri anlatırken kullanıyoruz. Ee, mesela I am watching T V right now. Şu anda televizyon izliyorum. Bu arada right now, now, at the time being, at the moment. Bunlar bu tense ile kullan, sık kullanılan zaman ifadeleridir. Bunları da bilmekte fayda var. Bu zaten zaman ifadelerini gördüğümüz zaman e, şimdiki zaman yani present continuous tense kullanmamız gerektiğini e, bileceğiz. Evet, my sister is playing with her cat. E, kız kardeşim kedisiyle oynuyor. They are still working on a big project. Onlar hala büyük bir proje üzerine çalışıyorlar. The nurse is taking the patient's blood pressure now. Evet, burada da diyor ki e, hemşire şu anda hastanın tansiyonunu ölçüyor. Bunların hepsi konuşma anında gerçekleşen eylemler olduğu için present continuous tense, şimdiki zamanla çekimlenmiş. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela ilk cümlede now var. Şimdi demek zaten. Ee, ikinci cümlede ise bu tense ile çekimlendiği için anlıyoruz. Ee, üçüncü cümlede still var. Hala e, hala bir eylemin hala sürmekte olduğunu belirtiyor. Bu yüzden şimdiki zamanda e, gerçekleştiğini anlıyoruz eylemin. E, son cümlede de now olduğu için bu eylemlerin şu anda gerçekleştiğini anlıyoruz. Evet, ikinci başlığımız olan temporary situations'a bakıyoruz. Yani geçici durumlar. Evet, geçici durumları anlatmak için kullanıyoruz bu tense'i. Yani sürekli olmayan, kalıcı olmayan durumları anlatırken bu zamanı kullanırız. Kısa süreli olan durumları anlatırken kullanıyoruz. Mesela I am living in Ankara these days. Bugünlerde Ankara'da yaşıyorum. Hani temelli olarak normalde Ankara'da yaşıyorum demek değildir bu. Geçici bir süreliğine Ankara'da kaldığımı belirtir. She is working at a cafe until she finds a new job. Yeni bir iş bulana kadar o bir kafede çalışıyor. Yani bu onun sürekli işi değil. Sürekli e, bir kafede çalışacağını belirtmiyor burada. Yeni bir iş bulana kadar geçici bir süreliğine kafede çalıştığını belirtiyor bu cümle kişinin. Ve üçüncü cümleye baktığımızda we are staying with friends for a week. Bir haftadır arkadaşlarımızla kalıyoruz. Yani bir haftalığına, hani geçici bir süreliğine, sürekli değil de işte geçici bir süreliğine arkadaşlarıyla kaldıklarını belirtiyor bu cümlede kişilerin, we, biz oluyor. Evet, diğer başlığımız changing situations, yani değişen durumlar. Ee, bir şeyin kademeli olarak değiştiğini, yavaş yavaş kademeli olarak gitgide değiştiğini anlatırken de biz e, present continuous tense, şimdiki zaman kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. The weather is getting colder. Evet, hava gittikçe soğuyor demektir. Ve bu anlamda bu yapıyla sıkça comparative yapılar kullanırız. Cold, colder olmuş mesela. Cold, soğuk, colder, daha soğuk. Bunu biliyorsunuz, comparative diyoruz. Karşılaştırma sıfatları kullanıyoruz yani. Present continuous tense'in, yani şimdiki zamanın bu kullanımıyla değişen durumları anlatırken sık sık comparative sıfatları rastlarız. Burada olduğu gibi. Hava gitgide soğuyor dedik. Evet. Ee, devam edelim. Prices are rising fast. Evet, fiyatlar gitgide yükseliyor. Bakın burada da e, fiyatların değişiminden söz edilmekte. My English is improving. İngilizcem gitgide gelişiyor. Burada da e, kişinin İngilizce durumunun gitgide, İngilizce bilgisinin gitgide geliştiğinden söz etmekte.
Evet, üçünde de bir değişim belirtiliyor. Evet, dördüncü başlığımız planlanmış gelecek eylemler, yani fixed future arrangements dediğimiz. Daha önce planımızla ilgili birileriyle sözleşip anlaşmışsak ve kararlaştırmışsak, gelecekte yapacağımız eylemi planlamışsak bu şekilde present continuous tense kullanabiliyoruz. Gelecek zaman anlamında present continuous tense kullanıyoruz. Nasıl oluyor? Bu mesela Türkçe'de de oluyor. Zaman kayması oluyor aslında. Mesela I am meeting my friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımla buluşuyorum. Bakın aslında arkadaşlarımla buluşuyorum derken fiilimi yor yani şimdiki zaman ikiyle çekimliyorum. Ancak tomorrow diyerek gelecek zamana ait bir zaman ifadesi kullanıyorum. Zaman kayması oluyor. Ancak dediğim gibi tıpkı Türkçe'de de söylediğimiz, kullandığımız gibi arkadaşlarımla buluşuyorum. Hani yor eki, şimdiki zaman eki, ancak e, gelecekten söz ediyorum. Geleceğe yönelik bir eylemden söz ediyorum. Zaman kayması oluyor. Aynı mantık İngilizce'de de var. She is flying to Istanbul next week. O haftaya İstanbul'a uçuyor, uçakla gidiyor. Bakın haftaya, next week ifadesi gelecek zamana ait bir zaman ifadesi olduğu halde biz e, zaman olarak is flying deyip present continuous tense kullanıyoruz. Yine bir zaman kayması oluyor ancak hiçbir sorun yok kullanılmasında. Gayet de biz bu şekilde e, dediğim gibi önceden kararlaştırdığımız, planladığımız eylemleri anlatırken şimdiki zamanı İngilizce'de tıpkı Türkçe'de olduğu gibi kullanıyoruz. We are visiting our grandparents this weekend. Bu hafta sonu büyükanne babamızı ziyaret ediyoruz şeklinde çeviriyorum üçüncü cümlemizde. Ve burada önemli bir uyarımız var. Present continuous tense kesinlikle kalıcı durumlarda, kalıcı durumlar için kullanılmıyor. Kalıcı durumları anlatmak için kesinlikle simple present tense kullanıyoruz. Zaten bir önceki videomda da anlatmıştım simple present tense videosunu anlatırken. Kalıcı durumlarla simple present tense, geçici durumları anlatmak için ise present continuous tense yani şimdiki zamanı kullanıyoruz. It is not used for permanent situations. It is used for temporary situations, yani geçici durumları anlatmak için kullanıyoruz aksine bu zamanı. Bakalım örneklerimize. Mesela she lives in Turkey. O Türkiye'de yaşıyor. Hani temelli kalıcı olarak Türkiye'de yaşıyorsa bir insan, bunu geniş zamanda kurmamız gerekiyor arkadaşlar. She is living in Turkey dersek sanki geçici bir süre Türkiye'de yaşıyormuş gibi anlaşılır kişi. They work in a bank. Onlar bir bankada çalışıyor dersek bu kişilerin asıl mesleğinin bankacılık olduğu ve kalıcı olarak bankada çalıştıkları anlaşılır. Ancak they are working in a bank dersek geçici bir süreliğine bankada çalışıyorlarmış gibi anlaşılır. The sun rises in the east. Evet, güneş doğudan doğar. Bu zaten bilimsel bir gerçek. Bilimsel gerçekler için biz kesinlikle geniş zaman kullanıyorduk. The sun is rising in the east dersek sanki geçici bir süreliğine hani güneş e, doğudan doğuyormuş gibi olur ama bu zaten bilimsel bir gerçek olduğu için kesinlikle bu şekilde bu cümleyi present continuous tense ile kullanamayız. Bilimsel gerçeklikler kalıcı durumları anlattığı için kesinlikle bu cümleleri geniş zamanda yani simple present tense'te kuruyoruz. Şimdiki zamanla kuramayız bu cümleleri. Burada konu anlatımımızın sonuna geldik. Ancak dilerseniz buradaki boşluk doldurma aktivitesini yapalım birlikte. Evet, mesela e, birincisinde what'la başlıyor. Bir soru cümlesi var. What'la başlıyor. Bu bir W H question yani beşten bir K sorusu. Boşluk gelmiş you. Sonra e, parantez içinde do var. Do fiilini kullanmamız isteniyor. Evet, yani şu anda ne yapıyorsun diyeceğiz. Tabii ki de bunu özneye göre öncelikle ne yapacağız? İlk boşluğumuzu e, bir ilk boşluğumuzda be fiilini çekimlememiz gerekiyor. Öznemiz you. E, you'ya hangisi geliyordu? Are geliyordu değil mi? Be fiili are şeklinde çekimleniyordu you'ya göre. Dolayısıyla burası what are you? Evet, temel fiilimize de ing takısı getirmemiz gerektiğini hemen hatırlıyoruz ve ne yapıyoruz? What are you doing right now? Şu anda ne yapıyorsun? Boşlukları bu şekilde doldurup şu anda ne yapıyorsun diyoruz. Evet, ikincisine bakalım. İkinci cümlemizde she var. Boşluk gelmiş. Sonra e, fiilimiz, evet, parantez içinde verilen fiilimiz watch T V. O e, televizyon izliyor diyeceğiz. E, şu anda. She blah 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 watching T V now. E, bakalım. She'den sonra yardımcı fiilimiz olan is gelmeli değil mi? She is. Watch'a da tabii ki de ing eklememiz gerekiyor her zamanki gibi. She is watching T V now dememiz gerekli. Devam ediyorum. Üçüncü cümlede ise e, they öznemiz var. Arada not var. Demek ki bu bir olumsuz cümle. Play fiilini kullanacağız. Football. Evet, onlar futbol oynamıyor diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Tabii ki de yardımcı fiilimizi they'e göre çekimleyeceğiz. Ne olacaktı? Ee, tabii ki de be fiilini are olarak çekimlememiz gerekecekti. Burada they are not deyip sonra tabii ki e, present continuous tense her zaman olduğu gibi temel fiile ne getiriyoruz? Ing. Playing football diyoruz. They are not playing football. Onlar futbol oynamıyorlar.
Devam ediyorum. Son cümlemize bakalım. Son cümlemiz yine bir soru cümlesi ancak bu bir evet hayır sorusu. Çünkü yardımcı fiille başlıyor. Direkt boşlukla başlıyor. Yardımcı fiil gelecek. Ee, öznemiz he. Temel fiilimiz come. Bakalım. O okula geliyor mu şeklinde soracağız. Ee, yardımcı fiil olarak tabii ki de he. Ee, öznemize göre nasıl çekimlenecek yardımcı fiil? Is şeklinde çekimlenecek. Is he? Hemen temel fiilimize de ing'mizi yerleştirelim. Coming. Is he coming to school? O okula geliyormuş şeklinde tamamlıyoruz. Evet, bir ders videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu ders videosu İngilizce'de şimdiki zaman konusunu anlamanızda yardımcı olmuştur. Eğer bunun gibi videolar izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.